Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü görselimizde Lombardini üç L D beş yüz on motor çalışmıyor. İtalyan yapım motor. Sahibi dediğine göre bir yerde bırakmış, istop etmiş kendi, yani bir şeyler yüklemiş. Sonra gelip marş basmışlar, çalıştırmıyormuş. Bir marş deneyelim böyle. Marş. Bakalım ne çıkıyor. Tamam. Gördün. Gri duman yapıyor. Gri duman. Gri. Şu supap kapaklarını açıp bakacağız. Tabi enjektör olma ihtimali de var. Bu açtım ya. Enjektör. Bir daha açarız bakayım. Enjektör olma ihtimali var. Tamam. Beyaz, beyaz duman çıkıyor. Gri değil, beyaz duman. Bakarız bakalım ne çıkacak. on üç on üç lokma tak bir tane. Bir tane de kapağı açmaya alyanlar. Evet. Bakın tahliye hortumu, mazot tahliye hortumu. Bakın nasıl da kesiyor. Bunu bağlamalar lazım. Titreşim sebebiyle vurduğunda bıçak gibi kesebiliyor. Bakalım supap ayarları bir şey var mı? Kompresör zayıf görünüyor. Kompresör zayıf görünüyor bundan. Bence buna yarı rektifiye yapılacak. Yarı rektifiye. Supaplar mı? Bak buradan duman hava çıkıyor. Bakın gördün mü? Gördünüz mü? Hemen hava çıkıyor. Maalesef kompresör zayıf. Supaplar da bastırmıyor. Tam basarken yani kompresör zamanı supap bastırmıyor ama içeriye hava basıyor. Bunu güzel bir yıkayıp sökmeye başlayacağız.